Pınar Denizciğim.
Evet.
Gerçekten saygı duruşu duruyorum. Oğlum kadın dünyayı kurtarmak için oyuncu olmuş. Büyük fedakarlık. Gerçekten öyle. Kendini ateş atmış bu kız ya. Bu kız kolay değil. Yüksek kaşeler, afterlar falan. Tebrik ediyorum onu gerçekten. Çok kolay iş değil oğlum oyunculuk gerçekten. Kaşelerini al, afterlara git, ne işte. <coughs> Peki siz ünlülüğü dünyayı kurtarmak için mi yapıyorsunuz bu oyunculuğu İbrahimciğim?
Dünyayı kurtarmak.
Evet.
Yani bilmiyorum ki öyle tarif edilebilir mi ama o zaten insanlara dokunmak için falan diyor ya. Böyle bir şeyleri ifade etmek için şey böyle sıkılıyor bu ya.
Oğlum burada da ünlüleri toplama ya.
Gerçekten sormuyor ya.
Bırak ya, burası dayı şov ya. Bırak ya, burada ünlüleri lelelemiyoruz oğlum. Neşene göre söyle ya.
Neyin neşe mi? Bana soruyorsun oğlum ben.
Evet oğlum burada yani hala toplama ya Pınar'cığımı ya, boş ver ya.
Oyunculuğu neden yaptığımı sormuyor musun ya?
Yani sen oyunculuğu dünyayı kurtarmak için mi yapıyorsun?
Ha yok. Dünyayı kurtar... Bilmiyorum, inşallah yaptığım bir şey dünyayı kurtarmaya yarar. Ama...
Oğlum hayatta yaramaz. Boş boş beleş işler yapıyoruz. Ben talk show'dan sadece kaşe kazanıyorum. O kadar.
Ha ya biz mesela 30 kişi falanız. Herkes evine ekmek götürüyor. Bir işe yaradığını düşünüyorum.
Evet, ekmeğimizdeyiz işte. Sadece bu ekmeğimizdeyiz. Aynen öyle. Mert.
Kendimizi kurtarmak için yapıyoruz yani.
Bravo Mert. Cevabın bu işte oğlum.
Samimi cevap vereyim dedim.
Oyunculuk neden yapılır Mert?
Samimi mi? Oyunculuk neden yapılır diye sordu.
Nasıl yani?
Oyuncu olmanın motivasyonu ne? Bu hanımefendi gibi dünyaları kurtarmak mı?
İnsan neden oyuncu olur?
Evet. Yani.
Hadi anlat anasını satayım. Ha.
İnsan neden oyuncu olur?
Evet oğlum.
Ya bunu ressamlık gibi de düşünebilir. Ona Pınar'a döneceğim şimdi.
Ne almak gibi?
Ressamlık dedi ya.
Ya neyse içinden geldiği için yaparsın ya. Öyle bir hani, değil mi İbrahim? Var mı böyle bir şey?
Ya
Ya ne bileyim ben çok yani sıkıcı cevabım var buna. İstiyor musun?
hayatta istemiyorum oğlum. Yok, onun için
Aynen gerek
Ha yani çok
ben Mert'e soruyorum yani.
yok yani.
Ben hocam bu işi şundan yapıyorum. Çıkıp konuşursan sana şu kadar para veririz dediler. E konuşurum dedim. Tamam, bu kadar benim motivasyonum.
doğru diyorsun be.
Oldu mu yani şimdi sen de?
Oğlum benimki bu işte ya. Ne yapalım oğlum böyle ya?
Allah'ım ya. Yok ya öyle para için yapılacak iş mi Allah aşkına? Bu ne, yani yorucu değil mi dayıcım?
Yorucu da öyle güzel para veriyorlar ki İbrahimciğim.
Harbi mi diyorsun ya?
İnanamazsın gerçekten öyle ya.
Biz o kadar almıyor olabiliriz o zaman.
Doğru, doğru. Ondan bir anlam yüklemeye çalışıyor olabilirsiniz. Şey gördünüz mü ya GQ'da? Şey onu ben anlamadım ya. Uraz ödül alırken şey yaptı ya. Bir dakika abi ya.
Ha.
Bir dakika pardon abi falan yaptı ya Cem'e. Pardon Cem abiye.
Evet gördüm ben onu. Evet.
Onu şaka mı yaptı gerçekten mi? Bir dur ya, bir dakikada şaka yapmadan dur gibi bir şey mi dedi?
Ben anlamadım ya. Onlar çok yakınlar.
Evet.
Aralarında bir problem olduğunu sanmıyorum da var mıymış? Sen başka bir şey mi biliyorsun?
Bilmiyorum ama ben gördüğüm şey gibi oldu. Ya devamlı şakayı da kafama almıyor artık Cem abi gibi bir...
<laughs> Yok ya canım öyle.
<laughs> Yok yani.
Abi biraz da ciddiyet be. Yani gibi bir şey.
Yok sanmam öyle olduğunu ya.
Öyle mi diyorsun?
Yani öyle sanmıyorum.
Sen Mertciğim, sen bizi bu güvenli alandan çıkar bakayım.
Ya Cem <laughs> Seni kullanıyor.
Sen biri patlasın istiyor.
Cem abiye de şey demezsin ama hani abi bir şaka yapma demezsin herhalde Cem abi.
Ha?
Oğlum nasıl demezsin?
Ya çok yakınlar ha.
20 yıldır şaka yapıyor. Asıl ona dersin gibi geliyor. Neyse siz bilirsiniz oğlum. Ha bu organizasyon demişken ya bu Mabel Matiz'imizin yaşadığı talihsizliği de anlayamadım ben ya.
Ha. O anlaşılmayacak bir şey değil.
Söyle, söyle canım.
Yani galiba GQ pek GQ gibi davranmamış.
Bravo İbrahim'cim, bir alkış vuralım ya. Aynen öyle.
Ya bu sürpriz bir şey söylemedim yani.
Keşke.
Herkes aynı şeyi düşünüyordur diye tahmin ediyorum. Ki hani o GQ'nun yönetiminde editör olarak çalışanlar falan bir ton da arkadaşımız var.
Evet oğlum.
Denk gelemedik ama muhtemelen onlarla denk geldiğimizde kendilerine de söyleyeceğimiz şeyler bunlar.
Evet.
Evet.
Hoş olmamış.
Genelde bir kargo şirketi gibi açıklama yaptılar. Biz haber verdik ama açmadılar mı falan gibi açıklama yaptılar. Oğlum keşke çağırmamalarının tek sebebi bu bizim Matizciğimizin giydiği göz kanatan kilim desenli gömlek yüzünden olsaydı. Ama maalesef öyle değil.